Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ben bugün saat çalışabildim. Hadi hemen neler yaptığıma geçelim. Öncelikle şundan dokuzuncu Türkçe branşı çözdüm. Daha sonra şuradan ilk üniteyle ilgili iki test çözdüm. Şöyle çizelim. Daha sonra Eyüp Hoca'dan dörtgen videosu izledim. Dörtgenlerle ilgili üç test çözdüm. Daha sonra tork başladım. İki tane video izledim. Daha sonra baktım kafamda oturmayan bazı şeyler var. Ben de Özcan Hoca'dan da torku izledim. Ondan da iki video izlemiş olmam lazım. Öyleliydi. Son olarak da polinomlardan üç buçuk test çözdüm. Buçuk çünkü son testi bitirmeye çok üşendim. Aşırı uykum var. Hadi bunu da geçelim. Aşırı yoruldum ya gerçekten. Fiziksel olaraktan ziyade bu mental olarak, psikolojik olarak. Sürekli ders harici başka bir şeye çok fazla vakit ayırmamaya çalışmak çok yoruyor. <laughs> Yani böyle deyince çok basit bir neden gibi falan gelebilir ama benim gibi daha önce disiplin sahibi olmamış bir insansanız bu e, psikolojik olarak yorulmak için bence gayet geçerli bir neden. Ama olsun, az daha dişimizi sıkacağız artık. Şurada ne kaldı? Burada yoruldum diyeceğim. Şimdi uyuyacağım, uyanacağım, tekrar derse geçeceğim. Hayatımda bir şey değişmeyecek yani. Söylendiğime bakmayın siz. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürük.